Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, RollerCoin'de e, yeni güncellemeler, farklı bir etkinlik var. Bundan bahsedeceğim. Ondan öncesinde e, beni izleyen, ilk defa izleyen arkadaşlar için her zamanki gibi kısa bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar, RollerCoin beş yıla yakın zamandır aktif olan e, kripto para kazım, bulut, bulut madenciliği yapılan bir site. Nasıl yapılıyor arkadaşlar? Kendi işte içerisinde bulunan belli başlı kripto paralar var. Bu kripto paraları işte kazarak para ediyorsunuz. Nasıl kazıyorsunuz? Burada oyunlar var. Oyun oynayarak belli güce ulaşabilirsiniz. Asıl olay ise oyun parası olan R L T Roll, RollerCoin token kazıp işte makineler, ma-, sanal makineler alarak bunlar size site boyunca ömür boyu güç veriyor. Bu güçlerle belli bir güce ulaştığınız zaman pastadan pay alıyorsunuz. Bu şekilde sistem ilerliyor. Para kazanmak mümkün mü? Mümkün. Para yatırmadan para çekim mümkün mü? Mümkün. Yani para yatırmadan da kazandığınız çekebilirsiniz. Kesinlikle yani örnek vereyim, şansınız yaver gitti, güçlendiniz, iyi oldunuz. Hiç para yatırmadan yaptığınız on bin lira, işte sallıyorum. on bin lira yaptınız. İşte yüz lirasını çekebilirsin. Geri kalan parayı çekebilmek için para yatırman gerekiyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sonuna kadar çekebilirsiniz. Yeter ki kazanın. Bunu bahsedecektim. Ee, bir ikincisi de arkadaşlar yeni gelen etkinliğimiz, mini etkinliğimiz bu. Ee, arkadaşlar hani bunun için RollerCoin e, bana kızar mı bilmiyorum ama bu event'ı, işte mini event'ı yapmayın. Gerçekten yapmayın yani. Hiç uğraşmayın bile bununla. Yani çok fuzuli bir e, şey. Onun yerine burada önemli olan, bakın şurada bir, iki, üç tane power sembol var. Ee, bunu yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum sadece. <coughs> Bakın arkadaşlar dört, dört dolar, dört R L T'ye satılıyor zaten burada. Buradan alırsanız üç tane, pardon on iki, on iki buçuk R L T. Belki e, takip ederseniz daha ucuza da alabilirsiniz. on iki buçuk R L T'ye alın. Bunlar ne işe yarayacak? Şurada store kısmında, craft offer kısmında şurada dokuz tane miner şey makinamız var, miner'ımız var. Ee, bu üç tanesi şu, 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 yani ilk seri için geçerli olacak. Her birini yap, yapmak için geç lazım olacak. Bir sonraki hafta yeni bir mini gelecek. Onlar da bunlar için verecek tahminen. Sonraki hafta da şunlar gelecek arkadaşlar. Sırasıyla bunları verecekler. Sırasıyla bu şekilde verilecek arkadaşlar. Peki bunları neden e, yapmalıyız ya da yapmalı mıyız diye sorarsanız şunu diyebilirim arkadaşlar. <coughs> Pardon. Ortalama e, takribi bir fiyat çıkartırsam her bir miner elli R L T'ye geliyor arkadaşlar. Yani elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz diye dokuz ma-, şey, e, miner'ımız var. dört yüz elli R L T civarında bir fiyata geliyor. Peki biz bunu niye yapıyoruz? Arkadaşlar bakın, e, her biri iki yüz yirmi T H güç veriyor. iki yüz yirmi T H çarpı dokuz. Bunlardan toplamda iki P H bir güç gelecek dört yüz elli R L T'ye. Karşılığında bu, e, craft'ın sonunda yirmi altı günün sonunda bu dokuz tane miner elinizde olması karşılığında size beş P H'lık bir tane, e, şey verecek. Miner verecek. Yani bunları sizden almayacak ama bakın bu minerları rafınızdan almayacak. Sadece elinizde olması yeterli olacak. Elinizde varsa size beş P, beş P H'lik bir miner verecek. Bakayım hemen hızlıca burada bulabilir miyim? Açmamıştım onu. Ee, hangi miner vereceğini. Ama yani gerçekten, e, güzel bir miner. Sırf onun için değer mi değer gibi geliyor. Benim mantığım şöyle ilerliyor. Onu da bahsedeceğim. Şuradan miner'a bir bulmaya çalışayım. Şurada var mı? Heh. Bakın arkadaşlar beş P H'lik yüzde iki buçuk bonuslu bir miner verecek. Bunu sadece o dokuz motor, e, miner'ını elinde tutanlara verecek arkadaşlar. Dediğim gibi, e, şey değil. E, ne değil? Bakın şu anda bak sayılara bakın. altı, üç, beş. Yapan kişi sayısı ah, bu kadar. Yani altı, dokuz, on dört kişi yapmış toplamda şu anda. Buradan kontrol edebiliyorsunuz bunu zaten. Peki diyeceksiniz, e, iki yüz şey dört yüz R L T'ye işte beş yüz R L T'ye daha iyisi yapılmaz mı? Arkadaşlar düz mantık gidelim. E, dört yüz elli R L T bunu harcadınız. Örnek veriyorum, etkinlik bittikten sonra bunlar en kötü yirmi R L T'den fiyatı vardır. En kötü. yirmi R L T. Hatta şöyle bakalım, iki yüz yirmi gücü varmış. iki yüz yirmi T H. Bakalım iki yüz yirmi T H'lik minerlar kaça gidiyor? Şuradan, e, yazalım. iki yüz P H, iki yüz kırk diyelim. Bakalım işte bak arkadaşlar on, on dokuz ila yirmi civarında bir bonuslarına göre değişiyor. yirmi üç civarında bir fiyatı var. Yani, e, şöyle bir şey oluyor. Tanesini yirmiye bile satsanız dokuz tanesi yüz seksen R L T, yani iki yüz R L T'ye yakın bir para size geri döner. iki yüz R L T size geri döndüğü zaman sizin cebinizden iki yüz elli R L T'ye beş P H'lik yüzde iki buçukluk bonuslu makine almış oluyorsunuz. Peki diyeceksiniz ki birçoğu gibi ama benim de olduğu gibi param yok mesela. Arkadaşlar birçoğumuzun, e, raflarında iyi kötü miner var. Bunlardan önemsiz olanları ya da önemsiz olabilecek seviyedekileri başta satıp sonradan işte örnek vereyim Candy, e, Sweet miner'ı ne kadar işte kırk beş R L T yapıyor. Bunu misal veriyorum şimdilik satıp ilerleyen zamanda geri alabilirim. Bunun piyasası yükselmiyor zaten. Bu şekilde belli başlı minerları gözden çıkartıp de-, devir daim yapabilirim. Ha, ben bundan bahsediyorum ama bunu kesin yapın diye ben bunu söylemiyorum. Hani yapılma aşamasında hani senaryoları sunuyorum. Yani yapacaksanız bu şekilde bir senaryoyu işleyebilirsiniz. Ben yapacak mıyım? E, ha, bu arada ben mini yaptım ama, e, beklemedim, liste çıkmadan direkt abandım. Yani kesinlikle mini'yi bence yapmayın. Bu ay hatta hiçbir mini'yi yapmayın yeridir desem Yani doğrudur yani. Ha, keyfi yapıyorsanız yapabilirsiniz. Çok aşırı kötü değil ama çok da iyi değil yani. Hani burada alabileceklerin çok çok öyle hitap eden şeyler yok yani. Bak mesela e, buradaki en en şeylerden biri bir şu son miner, işte e, şu, şu miner, bir de şey e, Event Pass için X P'ler. Onun dışında pek gelecek e, kaydı değer bir şey yok. Yani resiteler falan hep çöp yani. Onun dışında diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, ben yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem zaten bunun sonunda size gösteririm arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.